Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Öyle mi? Peki. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Merhabalar, nasılsınız? Yollayacak mıyız sığınmacıları vatanlarına? Evet. Zafer geliyor, sığınmacılar gidiyor. Öyle mi? Peki. Devam ediyoruz. Yok oğlum, biz
Ama yetti artık. Herkes vatanlarına dönsün diyorsanız Zafer Partisi bir sene içinde bütün sığınmacıları ve kaçakları vatanlarına geri yollayacak. Hepinize sevgiler, saygılar.
Peki arkadaşlar, hepinize sevgiler, saygılar. Unutmayın, zafer gelecek. 13 milyon sığınmacı vatanlarına dönecek. 151 milyar dolar para harcadığımız bundan sonra cebimizde kalacak.
Basın toplantısı
Tamam, çay içmek dahil olursunuz. Biz Manavgat'ın içindeyiz, çay bahçesindeyiz şu anda, dahil olursunuz. Evet. Canlı konumu takip edin. Benim gruptaki canlı konumu takip edin. Hayır, şeyde. Zafer Partisi ailesinde.
Bugün Antalya'da, Antalya İl Teşkilatımızla birlikte seçim kampanyası çerçevesinde çalışmalarımızı yürütmeye geldik. Genel merkezden bir heyetle birlikte Türkiye'yi dolaşıyoruz. Dün Konya'daydık, ilçelerindeydik. Bugün Antalya ve ilçelerinde olacağız. Yarın yola devam edeceğiz. Ayın 13'üne kadar bu kampanyamız devam edecek. Şunu size rahatlıkla söyleyebilirim. Ata İttifakı ve Zafer Partisi sandıklardaki en büyük sürprizi yapacak şekilde geliyor. İstedikleri kadar ambargolar koysunlar, istedikleri kadar görmemezlikten gelmeye çalışsınlar. Bu seçimin sonucunu ne HÜDAPAR belirleyecek ne HDP belirleyecek. Bu seçimin sonucunu Türk milleti ve Zafer Partisi Ata İttifakı belirleyecek.
Hüdapar'ın koltuğunun altına girenler de, HDP'nin koltuğunun altına girenler de ağızlarının payını Türk milletinden alacaklar. İnşallah. Derin bir dip dalganın nasıl geldiğini her yerde görüyoruz ve kimse Türk milletinin elinden devletini alamayacak, Türk ismini anayasadan çıkartamayacak, 13 milyon sığınmacı ve kaçağı da bu ülkede tutamayacak. Hepsini vatanlarına yollayacağız Türk milletinin desteğiyle. Seçim güvenliği bu ülkede yok. Seçim güvenliği yok çünkü Süleyman Soylu İçişleri Bakanı. Ve Süleyman Soylu 14 Mayıs'ı bir darbe girişimi olarak nitelendirdi. Darbeciler kim sizsiniz? AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan bir şey söylemiyor ve susuyor. Onu görevden almıyor. Ama öte yandan Kemal Kılıçdaroğlu'nun da bu hadsiz açıklama karşısında konuşmadığını görüyoruz. Bu kabul edilebilir bir şey değil.
Yok.
Şam'a, Halep'i özlemedin mi?
Bura aynı toprak.
Yok, burası aynı toprak değil.
Vallahi.
Biz seni vatanına yollayacağız.
Sen bak. Ya Tayyip yarın kazanacak.
Ha.
Beraber bizi gönderiyor Suriye. Sen biz beraber gideceğiz.
Beni de mi yolluyor Suriye'ye?
Ha?
Ben seni götürüp bırakıp gelirim.
Kim sen? Yok ya.
Ben seni bırakırım. Halep'e de bırakırım. Şam'a da bırakırım.
Yok.
Nereye istersen bırakırım.
Tayyip yarın kazanacak.
Ha.
Beraber biz Suriye'ye gidecek.
Bak gördünüz mü? Şimdi Suriyeli bir arkadaşımız ne diyor?
Söz ver.
Diyor ki Tayyip kazanacak. Ondan sonra seçimleri sen oy kullanacak mısın?
Ha, al.
Oy kullanacak mısın?
Sen olsun. Al al onu tabi.
Alayım alayım. Teşekkür. Oy kullanacak mısın sen? Vatandaş oldun mu? Türk vatandaşı. Yok. Ha, kullan. Onun için sen dışarıdan izleyeceksin seçimleri.
Ha.
Kemal Kılıçdaroğlu'na oyunuzu verin. Ama gitmeyeceksini istiyorsanız da vatanına oyunuzu Zafer Partisi'ne ve Ümit Özdağ'a verin. Peki. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ ol.
Sağ olun.
Görüşürüz.
Sağ olun.
Ama unutma şey eşya falan topla beraber gideceğiz.
Hocam buyurun. Sığınmacıları vatanlarına yollayacağız. Paylaşın. Tamam, sağ olun.
Biraz daha az büyük geldi.
Bu biraz büyük galiba değil mi?
Evet, o büyük geldi biraz.
Biraz daha küçük olursa daha iyi olur. Bu daha hafif galiba.
Bu daha güzel.
Bu daha iyi olur.
Bu daha güzel.
Çok güzel. Tamam, tamam.
Gerçekten daha güzel.
Evet.